Evet. Şu anda burası Ufuktepe'de Dilaver Camisi'ndeyiz.
Dilaverdi Cami. Dilaver.
Evet, Dilaver değil mi? Evet, burası şu anda öğlen namazımızı kıldık. Ekim'in 1'i 2022 yılındayız. Şu kamerayı tutacak bir arkadaş lazım.
Arkanda.
Gel bakalım. Kamerayı şöyle tut kardeşim herkese. Şöyle tut. Heh. Ben de şöyle durayım. Evet, şu anda dediğimiz gibi 2022'nin Eylül'ün 1'indeyiz. Şu anda burada Dilaver Camisi Ankara'da, Ufuktepe'de. Namazlarımızı kıldık. Allah kabul etsin. Şimdi bu kardeşlerime buradan dua ettim. Allah kabul etsin.
Hacı bana tutma, o yana tut hacı.
Şimdi kameraya da tut kardeşim. Kameraya da tut. Bana tut kamerayı. Ha, buraya gelmişken bu kardeşlerimize bir Allah rızası için burada bir ilahi okuyacağım.
İlahi okusun.
Ağzına sağlık.
Allah bizi uyarıyor, hazırlıklı olmak gerek. Bugün varız, yarın yokuz. Hazırlıklı olmak gerek. Bugün varız dostlar, yarın yokuz. Hazırlıklı olmak gerek. Hep ölecük, hep ölecük. Bir gün ölümü görecük. Görmeyecek mi arkadaşlar? Hepimiz öleceğiz.
Hep göreceğiz. Hiç yolu yok.
Buradan ne insanlar geçti. Hep ölecük dostlar, hep ölecük. Bir gün ölümü görecük. Babiyani'yi dışlıyorsak cennete çok zor girecük. Babiyani'ye bakmıyorsak cennete çok zor girecük. İsrafil suru çalacak, güneş batıdan doğacak. Bu insanlar yok olacak, hazırlıklı olmak gerek. Bu insanlar yok olacak, hazırlıklı olmak gerek. Hep ölecük, hep ölecük, bir gün ölümü görecük. Namazı terk ediyorsak cennete çok zor girecek. Kul hakkıyla gidiyorsak cennete çok zor girecek. Bu dünyada çok önemli ne biliyor musunuz? İlle namaz, ille namaz, namaz insanı. Bravo. Namaz insanı yolda koymaz. Namazını terk edenler cennette yerini bulamaz. Namazı işte bak, namazını terk edenler.